Değerli arkadaşlar, bahar geldi. Bizler de arılığımıza geldik, artık ufak ufak bakımlara başladık ama havalar bir soğuyor bir de değişkenlik gösterebiliyor. E malum bir de hastalık sezonu başladı. Pek arılığımıza gelemiyoruz. Trafikle pek izin vermeyebiliyorlar. Biz de biraz kendimizi kollamaya çalışıyoruz. Bu arada sizlerden gelen çok çok sorulan bir soru var. Bahar döneminde kolonimizin kovanını değiştirelim mi? Yani temizlik yapıp bir kovan bulup bunu hijyen kurallarına uyup temizleyip arıları onlara aktaralım mı? Ne yapalım diye birçok soru soruluyor. Değerli arkadaşlar, kovanınızda nem, kirlilik, küf benzeri bir şeyler görmüyorsanız aman sakın kovanı ellemeyin. Baharda yapacağımız işlem şu. Koloniyi açıyoruz, bakıyoruz yine fazla petek görürsek onları alıyoruz. Boş olan kısmın altında petek kırıntıları, onlardır bunlardır şunları görürsek spatula ile şöyle hafif hafif kazıyoruz, onları dışarıya atıyoruz. Ve arıyı üşütmemek için, çünkü baharda dikkat etmemiz gereken Mart ayı, Nisan ayında sıcaklık gece gündüz farklılıkları gösterebiliyor. O yüzden içerideki ısıyı muhafaza edeceğiz. Fazla petekleri alıp içeriden saracağız. Boş yer bırakmayacağız. Yani arımız böyle üç çıta, burasını bu üç çıtayı koyduk. Burası bomboş kalmasın. Burayı muhakkak değerli arkadaşlar çuvalla bu şekilde saracağız. İçten bu şekilde saralım. Yani ısıyı muhakkak içeride yüksek yapalım. Bu bölgeyi temizleyebilirsiniz. Peki abi ben baktım kovanımda çok pislikler var ve çok aşırı nem var. Ne yapacağım? Ben kovan değiştirmek istiyorum. Başka kovanlarımın temizliğini nasıl yapacağız? Onda da yapacağımız işlem şu arkadaşlar. Bakın, gerekmedikçe asla değiştirmeyin. Başka bir kovana aktardığınızda arının bütün düzeni bozulacak. Orasını komple steril etmek zorunda. Kovanın içerisini komple propolisle kaplamak zorunda. Arınızı geriletirsiniz değerli arkadaşlar. Lütfen sakın yapmayın. Ama nem, kirlilik ya da kırılma, deforme olma, başka bir şeyler gördüyseniz eski kovanınıza karbonatlı ve sirkeli suyla, karbonatlı ve sirkeli suyla silin. Varsa imkanınız pürmüzleyin. Ama arıcı arkadaşlarımız bazen pürmüzün ayarını öyle kaçırıyorlar ki kovanın altını, düzünü yakıyorlar. Bu kadar da yapmayın. Merak etmeyin. Çok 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 kötü hastalıklar bizde yok. Zaten kovan havalandıysa mesele ortadan kalkacak. Onun yerine pürmüz bile yapmayın değerli arkadaşlar. Çünkü bazen kovanı yakıyorlar değerli arıcı arkadaşlarımız. Silelim sirkeli suyla. Biraz güneşli bir havada bırakalım. Yani şöyle güneşin altında bir öyle bir böyle içerisine bir girsin. İnanın her şey tertemiz olacaktır. Ve kovanınızdaki daha sonra o arıları da onlara aktarabilirsiniz.
Ama dediğim gibi tekrar etmek istiyorum. Çok gerekmedikçe bahar ayında asla ama asla kovan değiştirmeyin. Arı mı böleceksiniz? Tamam. O zaman eski kovanız, yani diğer önceden geçen seneden kullandığınız ya da o senenin kışında ölmüş olan kovanın peteklerini alın. İçerisini güzelce karbonatlı sirkeli suyla silin. Biraz da güneşte biraz bekletin, havalansın. Bölmenizi yapın, aktarmanızı yapın. Ne isterseniz onu yapın. Ama koloninin düzenini eğer içeride nem benzeri bir şeyler yoksa asla bozmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olunuz. Sizlerin de faydalı yorumlarınız varsa değerli arkadaşlar, yine diğer arıcılarımıza da faydası olsun istiyorsanız bu videonun altına yorumlarınızı bırakabilirsiniz. Çünkü bazen doğru sadece bir değildir. Sizlerin de fayda sağlayan yorumlarınızı bekliyoruz. Biz bu şekilde yapıyoruz. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olunuz.